Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda on beş Şubat Cumartesi ve on altı Şubat Pazar günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe saygı, videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Perşembe Avrupa Ligi maçlarına paylaşmış olduğum tüm tercihler kazandı sevgili dostlar. Hem ideal tercihler hem yüksek oranlı tüm tercihler kazandı. Zaten videoya da iki oranlı, yani iki sıfır altı oranlı bir kupon da bırakmıştım. Bu kupon da kazanmıştı sevgili dostlar. Şimdi cumartesi pazar hafta sonu bayağı güzel böyle maçlar da var ve çok maçlar var. Ee, ben de birkaç maç böyle seçtim bol bol. E, aklınıza yatan maçlar olsa isteyenler değerlendirebilirler. İsteyenler benim de videoya da arkadaşlar cumartesi gününe bir de kupon bırakacağım. İsteyen dostlarımız da cumartesi günü için o kuponu değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, dediğim gibi emek var, emeğe saygı, videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum. Evet, bu arada katılda da çok güzel kazanmaya devam ediyoruz sevgili dostlar. YouTube katıl içeriklerimiz nedir? Bakalım ve maçlarımıza geçelim. Loca içeriklerimiz Avrupa sitelerinden değerlendirenler için yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir arkadaşlar. Burada en az bin T L oynuyorsanız, bu tercihlerimizi görmek istiyorsanız katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar bu paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu tür içeriklerimizi locaya aktarıyoruz arkadaşlar. Yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir loca bölümü sevgili dostlar. Ya dediğim gibi zaten aylık arkadaşlar. Aylık orada yazıyor. Günlüğü yirmi yirmi iki liraya mı ne denk geliyor? Bir çay parasına denk geliyor arkadaşlar. Beleş fiyat yani. Katılmak isteyen dostlarımız, bizim yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı, tercihlerimizi görmek isteyen dostlarımız o katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar hem yüksek misli Avrupa tercihli kuponumuzu görebiliyorsunuz sevgili dostlar, hem de ideal kupon tercihlerimizi de görebiliyorsunuz. İdeal kupon paylaşımlarımızı da görebiliyorsunuz. Yani şu an ekranda görüyorsunuz bakın. Sağ tarafta loca bölümü, sol tarafta V I P tribün bölümü var arkadaşlar. V I P tribündekiler arkadaşlar sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirler sevgili dostlar. Onlar da aylıktır zaten. Onların da günlüğü kaç paraya denk geliyor? sekiz on liraya mı denk geliyor? Su parası herhalde. Öyle bir şey. İşte dediğim gibi normal ideal kupon paylaşımlarımızı görmek isteyen dostlarımız V I P tribün bölümüne katılarak arkadaşlar kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden bu paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Tüm paylaşımları arkadaşlar, analizler, maç günleri, yani böyle maç günlerin falan yapılmıyor, yani maçtan bir saat önce falan yapılmıyor. Maç günlerinden bir gün önce yapılıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, maç cumartesi mi? Cuma gününden paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Ki oradaki işte katılanlar rahat rahat ne paylaşılmış görsün diye sevgili dostlar. Kuponu almak isteyenler alsın diye sevgili dostlar.
Dediğim gibi analizler maçlardan genelde bir iki gün önceden yapılıyor sevgili dostlar ve paylaşımlar da maçlardan genellikle bir iki gün önceden paylaşılıyor sevgili dostlar. E, V I P tribün bölümündeki üyeler sevgili dostlar, sizler sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirsiniz. Yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı göremezsiniz sevgili arkadaşlar. Ama lojaya katılanlar, yani lojadaki üyeler sevgili dostlar, yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Hem normal ideal kuponları görebilirler hem de e, Avrupa yüksek misli tercihlerimizi görebilirler sevgili dostlar. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonu zaten kanalın ana sayfasında var. Bu videonun açıklamasında var ve bu videonun yorumlar kısmında da sabit katıl linki var arkadaşlar. Oralardan istediğiniz bölüme katılarak dediğim gibi paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz. Evet, maçlara geçelim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum. Aston Villa ile Ipswich Town karşı karşıya gelecek. Şimdi sevgili dostlar, Aston Villa'nın Premier Lig'inde ilk beşe girebilmesi için bu, bu maçta puan kaybetmemesi gereken maçlardan bir tanesi. Yani bu maçı boş geçmemeleri lazım. E, son oynamış olduğu maç Aston Villa'nın Villa Park'ta Tottenham maçıydı. F A Cup'ta iki bir kazandılar o karşılaşmayı. Burada da ben arkadaşlar Aston Villa tarafında olacağım. Ipswich Town zaten şu an ligde on altı puanla on dokuzuncu sırada olan bir takım. Ben dediğim gibi Aston Villa'dan buradan bir galibiyet bekleyeceğim. Fakat Aston Villa'dan iki gol bekleyeceğim arkadaşlar ben. Benim tercihim bu maçta ideal olarak ev bir buçuk gol üstü sevgili dostlar. bir otuz yedi bandında oranı var. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyen değerlendirebilirler. Evet, İngiltere Premier Lig maçlarıyla devam edelim sevgili dostlar. Zaten bugün güzel böyle İngiltere Premier Lig maçları var. Fulham'la Nottingham Forest karşı karşıya gelecek. Her iki takımın da son, son lig maçlarını hatırladığımız zaman da Fulham Newcastle deplasmanına gitmişti ve oradan iki birlik galibiyetle ayrılmıştı. Nottingham Forest de kendi evinde Brighton'ı yedi sıfırla geçmeyi başarmıştı sevgili dostlar. Şimdi bu karşılaşma Fulham zaten kendi evinde oynayacağı için zaten hücum futbolunu, ofansında herhangi bir sorun yok. Nottingham Forest de aynı şekilde arkadaşlar, ofans hattının ben iyi olduğunu düşünüyorum. İki takım neden burada birbirine gol bulmasın? Yani karşılıklı gol var sevgili dostlar. Maçta bir seksen bandında oranı var bakın. Yüksek orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız bir seksen bandıyla isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, geçelim. Manchester City ile Newcastle United karşı karşıya gelecek. Şimdi bu maçta da zaten Newcastle United yanılmıyorsam ligde son dört veya beş maçtır full kazanıyor arkadaşlar. Deplasmanda full kazanıyorlar. Son dört beş deplasmandır kazanan bir takım. Manchester City de içeride kazanıyor sevgili dostlar. Ee, son maçı zaten Şampiyonlar Ligi karşılaşmasıydı. O maçı da değerlendirme altına almıştık ve kazanmıştık.
E, Real Madrid'le oynadılar. iki bir öndeydi Manchester City dakika seksen beşe kadar. Maç bir anda iki iki olduktan sonra son dakikalarda Real Madrid maçı çevirerek üç iki kazanmayı başardı sevgili dostlar. Yani burada Manchester City zaten oynamış olduğu futboldan kaynaklı çok e, boşluk veriyorlar arkadaşlar. Yani Manchester City'nin artık o geçtiğimiz sezonki gibi savunması yok. Yani Manchester City'nin artık savunması zayıf daha da eskiye göre. Neden? Zaten bir orada uyumsuzluk da var. Rodri gittiğinden bu yana. Şimdi önümüzdeki sezon Rodri geldi mi o bölge yine toparlanacaktır zaten. E, dediğim gibi burada muhtemelen zaten gol de yiyip gol de atacaktır Manchester City. Benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var sevgili dostlar. Zaten şu an bir otuz beş bandlarında oranı bulunuyor arkadaşlar. İdealden değerlendirmek isteyen bu şekilde değerlendirebilir. Yüksek orana gitmek isteyen dostlarımız ilk yarı bir buçuk gol üstü veya maç geneli üç buçuk gol üstüne gidebilirsiniz arkadaşlar. bir seksen bandlarında oranları var bunların. Evet, devam edelim. İngiltere Premier Ligi ile devam ediyoruz. West Ham'la Brentford karşı karşıya gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdi zaten West Ham takımının küme düşme hattıyla arasında on puan fark var arkadaşlar. Tabi yine bu maçı kazanmak isteyecektir ve o aradaki puan farkını artık bir tık daha açmak isteyecektir. Yani aslında her iki takım adına baktığımız zaman da burada rahat bir maç olabilir bu karşılaşma. Ben zaten West Ham takımından burada gol bekliyorum. Ee, şey de buna katkı verebilir Brentford. Fakat ben West Ham takımından en aşağı arkadaşlar bu karşılaşmada iki gol bekliyorum. Maç genelinde üç gol beklediğim maçlardan bir tanesi olacak bu maç. iki buçuk gol üstü tercihim var. Şu an bir kırk beş bandında oranı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Evet, geçelim buradan İspanya La Liga'ya sevgili arkadaşlar. Şimdi Osasuna Real Madrid maçında şimdi Real Madrid zaten bir Madrid derbisi yapmıştı. Berabere kaldılar lig maçında. Sonra işte Şampiyonlar Ligi'nde gittiler. Manchester City İngiltere'de devirdiler. Bu maçta ben hata yapmalarını beklemiyorum arkadaşlar. Real Madrid kazanır diyorum. Ve oranına baktığım zaman da Real Madrid kazanır. bir kırk yedi oranı bulunuyor sevgili dostlar. Evet, devam edelim buradan. Bir diğer İspanya Ligi maçı. Aynı şekilde Atletico Madrid Celta Vigo maçında da Atletico Madrid'de Madrid derbisinde Real Madrid'in sahasında Santiago Bernabeu'da bir bir berabere kalmıştı. O maçın ardından şimdi kendi evinde lig maçına çıkıyor. Ben bu maçta hata yapmasını beklemiyorum. Bu maçı da Atletico Madrid kazanır sevgili dostlar. Oranı da bir otuz iki sevgili dostlar. Bu şekilde değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilir. Gidelim Almanya'ya arkadaşlar. Önemli maç. Bayer Leverkusen'le Bayern Münih karşı karşıya gelecek. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Emek var, emeğe saygı arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı unutmayalım. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Videoyu beğenelim. Evet, Bundesliga çok önemli bir maç sevgili dostlar bu karşılaşma.
Şimdi Bayern Münih ile Leverkusen arasında sekiz puanlık bir fark oluştu. Geçtiğimiz hafta çünkü Bayer Leverkusen sıfır sıfır ve berabere kaldı. Bu yüzden puan farkı da sekize çıktı. Yani zaten ölüm kalım maçı arkadaşlar bu Leverkusen'e de. Yani kazanırsan puan farkını beşe düşürürsün, devam edersin. Kaybedersen puan farkı on bire çıkar, lig biter. Bayern Münih şampiyon olur. Beraberlikte de zaten kimin işine yarıyor? Bayern Münih'in işine yarıyor. Beraberlikte de herhangi bir şey değişmiyor çünkü sekiz puan devam ediyor. Yani bu yüzden bu maç çok önemli bir maç sevgili dostlar. Burada e, Bayer Leverkusen ne yapıp ne edip kendi evinde zaten ben gol bulacağını bekliyorum, yani düşünüyorum bu karşılaşmada. Aynı şekilde tabii ki de Bayern Münih de buna e, karşılık verecektir. Son maçı zaten Şampiyonlar Ligi karşılaşmasıydı Bayern Münih'in arkadaşlar. Celtic'le oynadılar. iki bir kazandılar o maçı da. E, bu maçta yüksek orana gitmek isteyen dostlarımız üç buçuk gol üstü iki nokta elli oranı var arkadaşlar. İsteyen gidebilir. Yüksek orancılar gitmek isteyen gidebilir. Maçta dört gol olur. Tercihine yönelmek isteyen yönelebilir. Benim tabii maçta ideal tercihim sevgili dostlar karşılıklı gol var. bir kırk beş oranı var arkadaşlar. Ben bu maçta iki takımdan da goller bekliyorum sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, pazar gününe geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğenelim. Evet, pazar günü karşılaşmaları Fiorentina ile Como. İtalya Serie A Ligi. Evet, cumartesi bu arada bir tane kupon bırakacaktım. Şu maçı o zaman değerlendirelim. Ondan sonra bırakalım arkadaşlar. Ya da bir saniye iki üç maç geçelim, öyle bırakalım. Şimdi arkadaşlar, Fiorentina takımı zaten bir çıkışta olan bir takımdı. Ee, Inter'le ertelenen maç vardı. O maçı da üç sıfır kazanmışlardı. Ardından hemen Inter maçına gitmişlerdi sevgili dostlar. Inter'in sahasında oynanan maçı da Inter o maçı iki bir kazanmıştı. Orada da Inter'in iki golünü değerlendirip kazanmıştık. E, bir buçuk gol üstü olarak. iki bir o maçı da Inter kazandı. Şimdi dediğim gibi sadece bu arada e, Inter deplasmanında kaybettiler. E, Como ile arasında bir de kendi evinde oynayacaklar. Ben burada arkadaşlar bakın yüksek orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız yaklaşık olarak bir seksen bandı ile iki arasında oranlar değişiyor sevgili dostlar. Fiorentina kazanır. Fakat ideal tercihim maçta arkadaşlar ev sahibi yarı kazanır seçeneğidir. Yani ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır. Bu ilk yarı olur, ikinci yarı olur, hiç fark etmez. Bunun da bir kırk oranı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İngiltere Premier Lig karşılaşması Liverpool'la Wolverhampton karşı karşıya gelecek. Zaten Liverpool çok güzel bir sezon geçiriyor arkadaşlar. E, son maçı da Merseyside derbisiydi bu arada. Hafta içi oynanan bir karşılaşmaydı. Orada tabii bir ertelenen maçtı o arkadaşlar. Yani oynanmayan bir karşılaşmaydı. Eksik olan maçını oynamıştı arkadaşlar Liverpool orada. E, ve şu anda da tam yirmi dört maça tamamladılar. Yani şu an Premier Lig'inde e, herkes eşit maç durumunda sevgili dostlar. Şimdi zaten Arsenal'le puan farkı var.
O maçta berabere kalınca Merseyside derbisi bu arada iki iki bitti. Liverpool bu arada iki bir öndeydi. Son dakikada, dakika doksan yedide yedi arkadaşlar. E, maç iki iki beraberlikle sonuçlandı Merseyside derbisi. E, Arsenal'le arasında yedi puanlık bir fark var. elli yedi puan, elli puan. Burada herhangi bir hata yapmasını beklemiyorum. Ben Liverpool bu maçı kazanır arkadaşlar. Tabi oranlar maçta çok düşük. Açmazlar fazla bu maç oranlar. Şöyle arkadaşlar anca ideal olan oluyor. Maç sonu bir iki buçuk üst sevgili dostlar. bir otuz altı bandında oranı var sevgili dostlar. Yüksek orana çekmek isteyen dostlarımız üç buçuk gol üstü maç sonu bir yaparsanız bir seksen bandlarına çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Fenerbahçe ile Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'de Avrupa Ligi maçını da değerlendirmiştik arkadaşlar. Oradan da kazandık. Fenerbahçe'nin iki gol atarını değerlendirme altına almıştık. E, ve Fenerbahçe zaten Anderlecht karşısında o maçı kazandı. üç sıfırlık gibi net bir skorla kazanmayı başardı sevgili dostlar. E, burada da ben kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. E, gol yer mi yiyebilir arkadaşlar. Kasımpaşa çünkü tarafından baktığımız zaman da Kasımpaşa'nın ligde gol atmadığı takım yok. Ama halı saha gibi maçlar yapıyor. Hatırlayın yani. İşte e, Hatay'a mağlupken gidiyor, çeviriyor, beş dört kazanıyor evinde. Ondan sonra Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Orada da mağluptu mesela. iki bir mağluptu. Ama sonra ne yaptı? Gitti. beş üç maçı kazandı. Son maçını da içeride Rize ile oynadılar. O maçta üç iki bitti. Ya dediğim gibi yani halı saha gibi maçlar oynayan bir takım Kasımpaşa takımı. Bir atarsa üç yer diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani bir üç bir Fenerbahçe veya dört iki Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum ben bu karşılaşmayı. Buna göre hangi oranlara gitmek isteyen dostlarımız gidebilir. Yüksek oranı o şekilde çıkartmak isteyen çıkartabilir. İdeal tercihim burada arkadaşlar benim. Maç sonu bir iki buçuk üst bir otuz sekiz oranı bulunuyor. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Evet, cumartesiden şöyle bir kupon ekrana gelsin sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum. Evet dostlar, bakın isteyenler buradan gol kuponu, isteyenler taraf kuponu değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Burada dört maç var. Yaklaşık olarak dört oranı var bunun arkadaşlar. üç yetmiş yedi civarı oranı bulunuyor. Dediğim gibi toplam dört oranı var arkadaşlar bu dört maçın. Ee, isteyenler dediğim gibi gol kuponu ayırabilir veya taraf kuponu ayırabilir. Zaten ayırdığınız zaman iki bandı oran yapıyor arkadaşlar. bir doksan üçte bir doksan beş oran yapıyor ayırdığınız zaman. İki oran bandı isteyenler ayırsınlar, gol kuponu yapsınlar veya taraf kuponu yapsınlar. Veya dört oranlı falan yapmak isteyenler de isteyenler de dört maçı birleştirsin. Veya kafanıza yatan, aklınıza yatan üç maç varsa alın üç maçı değerlendirin. Tamamıyla arkadaşlar size kalmış. Ee, ekranda görüyorsunuz şu an. City maçı K G var. Bayern Münih maçı K G var. Atletico Madrid kazanır, Real Madrid kazanır arkadaşlar. Bu dört maç. Değerlendirecek dostlara da kuponlarınızda bol şanslar diliyorum. Evet, devam edelim. Bu maç Evet, bu maçı ben değerlendirmeyecektim normalde. Burada kalmış, madem değerlendirelim. Tottenham Manchester United maçı. Arkadaşlar her iki takım da zaten birbirine yakın. United yirmi dokuz puanda, Tottenham yirmi yedi puanda. Her iki takımın da kaybedecek bir şey yok. Burada çıkıp futbol oynarsalar ikisi de kazanmak için sahaya çıkar. Dediğim gibi e, gollü maç izleyebiliriz. iki buçuk gol üstü. Maçta üç gol olabilir. E, dediğim gibi her iki takımın kaybedecek bir şey yok zaten burada. E, bir otuz beş oran açmışlar arkadaşlar. Maçta üç gol olur. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Evet, Almanya Bundesliga'ya gidelim. Frankfurt'la Holstein Kiel karşı karşıya gelecek. Şimdi Holstein Kiel zaten on üç puanla ligde on yedinci sırada olan bir takım ve son maçları özellikle bayağı gollü geçiyor arkadaşlar. iki iki, dört üç ve iki iki sonuçlandı. E dediğim gibi zaten ligde en alt sıralarda olan bir takım. E, herhangi bir kaybedecek bir şeyleri yok. O yüzden saldırıyorlar. Normal futbol oynuyorlar. Gol atıp gol yiyorlar. Frankfurt'a baktığımız zaman da son maçı Mönchengladbach deplasmanındaydı. O maçı da karşılıklı gol var almıştık sevgili dostlar ve maç bir bir beraberlikle sonuçlandı. O maçta da Michy Batshuayi arkadaşlar kendi ligimizden zaten Frankfurt'a transfer olmuştu ve o maçta da oynadı arkadaşlar. Orada da izlemiş olduk. E burada sevgili dostlar ben maç geneli üç gol beklediğim maçlardan birisi. iki buçuk gol üstüne bir otuz oranı bulunuyor sevgili dostlar. İdealden değerlendirmek isteyen bu şekilde değerlendirebilir. Yüksek orancılar ilk yarı bir buçuk gol üstü veya maç geneli üç buçuk gol üstü tercihlerine yönelmek isteyen yönelebilir sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Parma ile Roma karşı karşıya gelecek. Şimdi Parma zaten sınırda arkadaşlar. Küme düşme hattı sınırına girdi. Şu an on sekizinci sırada. Puan açısından tehlikeli konuma düştüler şu an için. E, o yüzden bu maçta onlar için önemli olabilir ve gol bulacağını düşündüğüm bir maç olacak bu arkadaşlar Parma'nın. Roma'da zaten bir Avrupa maçı yapmıştı Porto ile. Orada bir bir berabere kaldılar. Ben dediğim gibi burada Parma artık arka arkaya bayağıdır kaybediyorlar ve bu kay- kayıplar sonucunda küme düşme hattına şu an girdiler arkadaşlar. Sınırdalar. O yüzden Parma'dan ben gol bekliyorum burada arkadaşlar. Roma'da tabii ki de karşılık verecektir. Karşılıklı gol var. bir elli oranıyla değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Emek var sevgili dostlar. Emeğe saygı, videoya beğenilmesi bekliyorum. Değerlendirecek dostlar varsa değerlendireceklere kuponlarınızda bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.